TÜRSAB Yönetim Kurulu olan toplantısı genel merkezimizde gerçekleşti. TÜRSAB heyetimiz Afyonkarahisar'ı tanıtmak ve turizm potansiyelini artırmak amacıyla düzenlenen bilgilendirme gezisine katıldı. Yönetim Kurulu Başkanımız Firuz Bağlıkaya etkinlikte Afyonkarahisar Valisi Kübra Yiğitbaşı ile bir araya gelerek şehrin turizm potansiyelini geliştirmek üzere yapılabilecek projeler üzerine istişarelerde bulundu. Yönetim Kurulu Başkanımız Firuz Bağlıkaya başkanlığındaki TÜRSAB heyetimiz Edirne Kakava ve Hıdrellez şenliklerine katıldı. Yönetim Kurulu üyelerimiz Engin Ceylan ve Ali Yaramışlı seksen üçüncü Skal Dünya Kongresi'nin tanıtım toplantısına katıldı. Başkan Yardımcımız Hasan Eker, AK Parti İstanbul Milletvekili ve Bayındırlık, İmar, Ulaştırma ve Turizm Komisyonu üyesi Şamil Ayrım'ı ziyaret etti. Başkan Yardımcımız Davut Günaydın ve Yönetim Kurulu üyemiz Esra Başeskioğlu, Yunanistan Başkonsolosluğu Seyahat Acentaları toplantısına katıldı. Başkan Başdanışmanımız Soner Bacaksız, Letonya Gaziantep Fahri Konsolosu olarak atandı. TÜRSAB Yönetim Kurulu olan toplantısı Gaziantep'te gerçekleşti. Mısır Destinasyon Tanıtım ve B iki B görüşme etkinliği genel merkezimizde gerçekleştirildi. Etkinlikte Başkan Yardımcımız Davut Günaydın açılış konuşması yaptı.
Dünyada turizm hareketinin en yoğun olduğu bölgedir Akdeniz. Akdeniz'de de iki tane çok önemli ülke var. Bir tanesi Türkiye, diğeri de kardeş ülkemiz Mısır.
Başkan Yardımcımız Davut Günaydın, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları heyetiyle bir araya gelerek turistik trenler konusunda bir toplantı gerçekleştirdi. Başkan Yardımcımız Davut Günaydın ve Yönetim Kurulu üyemiz Engin Ceylan, genel merkezimizde V F S yetkilileriyle toplantı gerçekleştirdi. Yönetim Kurulu Başkanımız Firuz Bağlıkaya ve beraberindeki TÜRSAB heyetimiz Ankara Valisi Sayın Vasip Şahin'i ziyaret etti. Yönetim Kurulu Başkanımız Firuz Bağlıkaya ve beraberindeki TÜRSAB heyetimiz Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş'a ziyarette bulundu. Başkan Yardımcımız Hasan Eker, AK Parti İstanbul Milletvekili ve Bayındırlık, İmar, Ulaştırma ve Turizm Komisyonu üyesi Sayın Hulusi Şentürk'ü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ziyaret etti. Başkan Yardımcımız Hasan Eker, Venezuela Turizm Bakan Yardımcısı Leticia Gomez'le bir görüşme gerçekleştirdi. Yönetim Kurulu üyemiz Yıldırım Taş, İstanbul Turizm Fuarı'nın basın lansmanına katılım gösterdi. Başkan Yardımcımız Hasan Eker'le Yönetim Kurulu üyelerimiz Mehmet Akyıl ve Talip Aldemir ikinci Mezopotamya Turizm ve Gastronomi Fuarı'na katıldı.
Yönetim Kurulu Başkanımız Firuz Bağlıkaya, D İ K'in otuz yedinci olağan seçimli genel kurulunda tekrar D İ K Yönetim Kurulu üyesi olarak seçildi. Yönetim Kurulu Başkanımız Firuz Bağlıkaya başkanlığındaki TÜRSAB heyetimiz Fatih Belediye Başkanı Sayın Mehmet Ergün Turan'a ziyarette bulundu. Yönetim Kurulu Başkanımız Firuz Bağlıkaya başkanlığındaki TÜRSAB heyetimiz Zeytinburnu Belediye Başkanı Sayın Ömer Arısoy'u ziyaret etti. TÜRSAB Yönetim Kurulu olan toplantısı genel merkezimizde gerçekleşti. Sağlık turizmi alanında faaliyet gösteren seyahat acentaları en üst düzeyde temsil edildikleri birliklerinde bir araya geldi.
Sağlık turizminde önemli arzlar var. Çok gelişen bir sektör. Dünyada turizmde beşinciyiz.
Sağlık turizmi bizim için çok kıymetli. Son bir buçuk yılda çok da azımsanır bir etkinlik yapmamışız sağlık turizmi adına.
V F S Global yetkilileriyle akredite acentalar toplantısı genel merkezimizde gerçekleşti. Turizm Yüzyılı projemizin ilk adımı Burdur'da arama konferansı Burdur toplantısıyla başladı.
Turizm yüzyılı vizyonumuzu ortaya koyarken temel amacımız turizmden yeterince pay almayan destinasyonlarımızı öne çıkartmaktır. Bu bakımdan projemizi her açıdan büyük potansiyel taşımasına karşın turizmden yeterince pay alamadığına inandığımız Burdur'dan başlatmak istedik.